Holoride proje tanıtımına hoş geldiniz. Seyahatlerinizde, yan veya arka koltuktayken yeni bir dünyayı sizler için aralıyoruz. Sizinle araç içi eğlence sektörüne doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Holoride Token, seyahat eğlencesi sektöründe Audi tarafından yürütülen bir projedir. Seyahat esnasında XR sanal gerçeklik gözlükleriyle yolcuların yeni bir dünyaya açılmalarını amaçlamıştır. Proje, 2019 yılında Las Vegas'ta tanıtılmıştır. Audi Otomotiv, yeni eğlence formatını ilk olarak Salzburg Festivali'nde kullanmıştır. Holoride, Porsche Amerika ile Los Angeles Center'da bir premier düzenlemiştir. Etkinlik boyunca yolcuların heyecanı eşsiz bir deneyime örnek olmuştur. Otomobil devleriyle yapılan bu etkinlikler, gelecekteki eğlence sektörünü gözler önüne sermektedir. Holoride, HTC ile birlikte 2022 yılında düzenlenen Mobil Dünya Kongresi'nde Wi-Flow modelini piyasaya sürdü. Holoride, yolcuların Metaverse'te seyahat etmeleri için araç içi deneyimi yaratma görevini HTC işbirliği ile bir adım öteye taşıyor. Elrond ekosisteminde yer alan Holoride, Eylül 2022 itibariyle 1 milyar toplam tedariğe sahiptir ve %39'u dolaşımdadır. Resmi açıklamalara göre 2025 yılında dolaşımda olan token sayısı %100'e ulaşacaktır. Holoride'ın yer aldığı ve merkeziyetsiz uygulamaların geliştirilebildiği Elrond ekosistemi, Bitcoin ağına göre 15.000 kat hızlı çalışır. Holoride, geliştiriciler için Elastic SDK platformunu resmi web sitesinde kullanıma açmıştır. Holoride, Metaverse çağının başladığı bu günlerde, görselleştirme alanında zirveyi temsil eden Unity ile birlikte çalışmaktadır. Filmlerden oyunlara kadar birçok alanda başarısını kanıtlamış Unity, Holoride için temel kalite kriterini oluşturmaktadır. İster yatırımcı ister yazılımcı olun, Unity ile hayata geçmiş projelere göz atmanızı tavsiye ederiz. Yatırımınız ve işiniz için kripto proje tanıtımlarımızı, kurumsal ve e-ticaret web site çözümlerimizi inceleyin. Ayrıca Telegram kanalımıza katılarak kripto para haberlerinden eş zamanlı bildirimler alın. Yatırımlarınızı ve işinizi dijital dünyaya taşımak için bizimle iletişime geçin.